Arkadaşlar şimdi çok iyi. Aa, admin Berke. Çok iyi. Admin kral. Mis gibi. Şuraya ikili kapı koyalım. Ondan sonra böyle yapıp böyle yapacağız. Birazcık da yer yapacağız. Şöyle.
Hayvanlarınızı beslediğiniz sulara dikkat edin.
Sularınızı temiz tut, temiz tutun.
İçerisinde çöp var mı diye bakın.
Aa, bir dakika çöp. Aa, çöp var. Bir dakika onu temizleyeceğim. Gel lan buraya çöp. Ay, öyle, böyle çöpleri alalım, balıkları. Bunlar balık yiyor. Şimdi sizi ayıracağım böyle.
Çöplerinizin arasına değerli madde, madde bulabilirsiniz. Onları kullanabilirsiniz.
Team. Şimdi şu deniz kaplumbağalarını iki, üç, dört tane koyduk yeter. Dört tane yeter bence.
Denizden topla ve havuzlardan topladığınız çöpleri iyice bakınız. Kontrol ediniz. Arasında değerli bir şey olabilir.
Değerli bir şey yok ki benim burada. Ha doğru, değerli bir şeyim vardı. Değerli bir şeyim var bakın. Bu değerli. Şimdi aa, buradan çıkabilirler bunlar. Doğru la. Bunlar buradan çıkabilir. Aklıma niye getirmedim? Tamam. Şimdi şuraya da